Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bakın yine gözüm yüzüm şiş. Ağlamadım kesinlikle.
Ya ağladı mı?
Bu da Sena. Aa, hayır. Şovluğu bıraktım.
Ya drama queen.
Gözüm alerji oldu. Yarın da yani sürekli oluyor ama şu bakın nasıl şişim, şuraya bak.
Bakalım.
Yarın da doktora gideceğim.
Oğlum.
Şimdi bugün videoyu biraz kaydırıyorum kamerayı. Bugün ne yapıyoruz? Kargomuz gelmiş. Kargomuz Defacto'dan gelmiş. <laughs> Defacto'dan kıyafet almıştık. Ama bize kampanya, kupon öyle bir şeyler varmış. Dediler ki onu yapmak için evinize gönderiyoruz.
Kampa, kupon.
Siz sadece işte biz seçtik ürünleri aldık, tam kasaya geldik, öyle dediler. Bu kampanyadan faydalanabilmeniz için işte evinize göndereceğiz falan filan. Biz dedik okey. Çünkü iyi bir indirim oluyordu. Ne kadar parladım bir anda.
Evet.
Kendim ışığımı kapatıyorum. Öyle olunca biz de almıştık seçtiğimiz ürünleri. Bir de zaten gözlerim kırık iyice şey oluyor. Işık beni nasıl şu an şey yapıyor anlatamıyorum.
Şey yap ne zaman ışığı, bilgisayarın ışığını birazcık şey yap.
Kısmayacağım.
Kız iyi. Hadi aç.
Çünkü şimdi gelen kargomuzu gösterelim. Bir Sena'dan daha büyük bir kargo.
Benim elimden daha büyük.
Şimdi her zamanki falçatamızla
Hadi.
Sena açıyor. Tut tut. Bu kadar az olmaması lazım bu arada bence.
Bırak.
Aha, paket ters açmışız Sena.
Evet.
Ters koymuşlar. Şöyle dur bir dur bir.
Kendinden açıldı.
Video çekelim diyorsun. Videoyu çekince de bu arada Sena'nın fikriydi video çekmek arkadaşlar.
Kendinden açıldı.
Bu şekilde açılıyor. Tek tek paketiyle yollamışlar bir de.
Ay çok ters.
Şimdi Sena'nın videoya dahil olması yok. Kıyafetlerin çoğu Sena'nın olduğu için
Bir tane ablamın o.
Sena deneyecek. Gözüm yine Sena deneyecek.
Ne oldu?
Biz de bakacağız, puanlayacağız. Gözüm çok kötü oldu arkadaşlar. Dur dur.
İlk önce.
En üsttekinden başlayalım. Öyle seçmek yok.
Ay, bir don.
Şimdi 11-12 yaş pantolon.
Bir şey.
11-12 yaş mı seçmişiz bunu?
Evet, hepsi 12, 11-12 yaş. Pantolonu
Pantolon gri.
küçük geliyor.
Evet, Sena'nın boyu uzun arkadaşlar. Kalk ayağa. Yaşına göre bakın. Bakın. Burama geliyor. Düz dur düz. Şurama falan geliyor. Ki benim boyum kısa değil. Ben ortalama bir insanım. Kısa sayılmam.
Bir tane.
1.63'üm. Sena da 1.50 falan. Bayağı uzun yani. Bu pantolon.
Öyle don.
Kargo pantolon.
Kargo pantolon. Ben şeyleri çok seviyorum.
Şu paçaları lastikli, gri.
Evet. Gri kumaş.
Kumaşına ne deniyor bilmiyorum. Ama yanları cepli.
Yalnız cepte çok karizma duruyor.
Evet, hadi şu tarafta giy. Şöyle biraz kamerayı bana doğru çevirdim. Evet. Şu merdivenin üzerine çık. Pantolonu kaldırmana gerek yok belini.
Pantolonu kaldırmıyorum. Şey ya.
Belini.
Boy.
Sanki bol mu olmuş? Belinde lastik falan yok mu onun?
Var. Hayır, ip var.
Sık biraz. Ha, iyi, tamam geç oraya.
Hı.
Pantolon bu şekilde. Bunu bence ben de giyerim. Cebi var mı üstte?
Heh, var.
Var. Ama küçük var.
Bu şekilde.
Burası çok güzel. Tam telefon koyup çalmalık.
Aynen kanka. Şimdi yenisine geçelim. Yavaş.
Şu.
Dur.
Ha tamam, ilk aç.
Üstüne bir tane olsun. Bu dümdüz bir tişört. Yani dümdüz değil de hani tişört yani.
Bunu annem şey ya bir tane takım var. Of.
Of. Çünkü Sena'nın bayram alışverişi de bayramlık alışverişi de oluyor bu.
Şey Pinterest.
O yüzden hepsini aldım. Bunun şu dokusu çok güzel.
Pinterest.
Şu.
Evet. Pinterest'e bastım.
Aynen Pinterest. Kindness and love.
Ha.
Feel enjoy your time.
Bu bunun üstüne gider bu arada.
1995 benden büyükmüş arkadaşlar.
Haha Allah senden büyük.
Onun üstüne giy diye zaten onu verdim.
Ya annem onu tişört diye aldı.
Ya tamam da şu an yani onu o yüzden verdim. Sonraki bir taneyi göstereyim ben size o sırada.
Hayır açma.
Bu da
Lensi gösteriyor ya.
bu ne? Bu da pantolon galiba. Ne bu?
Tamam.
Siyah. Hemen bakalım. Tam bakın harika oldu. Heh. Bir de sal. <coughs> Bir tık bol olmuş bu. Ama yani ikisi de bol olduğu için bu yeni tarz <coughs> ne tarzım oluyor.
Giyilir.
Onlara uygun olmuş. Böyle diyorum, benimki de bu arada kargo pantolon.
Evet.
Böyle kargo pantolon. Zaten Sena'nın seçme sebebi de benim. Ha bu siyah.
<laughs> Ha siyah pantolon.
<coughs> Paçaları da şöyle şeymiş.
Hayır. Söküldü. Sökülmüş havası var.
Püsküllü gibi. Hadi bunu da... Aa, önleri yırtık mı?
Evet.
<coughs> Hep beraber arkadaşlar, hep beraber.
Elini soktun ya oradan.
Sokulmuyordu, hatırladım.
Evet.
<laughs> Şimdi denedim. Heh. Bir anda aydınlanıyorum. Bakın size bu arada dün kardeşimle beraber yaptığımız killeri de göstereyim. Bu insanın ilk hali, evrimden önceki.
<laughs> Ya dalga geçme ya.
<laughs> Sena yaptı bunu arkadaşlar. Şöyle yan bir gülüşü var.
Ya orası diliyor.
Dili mi? Ha, tamam, sonra boyayacağız.
Evet.
Boyadığımız halinde eğer şey olmuş olursa onu da koyarız.
Boyarsın.
Benim yaptığım şey aşırı hayal gücü içeren bir şey.
<laughs> Ya.
Şöyle bir istiridye yaptım arkadaşlar. <laughs> Dümdüz açıp ikiye katladım. Taco gibi bir şey yani. Hiçbir olayı bir şeyi yok. Benimki daha kırılgan olduğu için şu an şey... Heh, böyle bakın bayağı da kurumuş. Böyle bir istiridye yaptım. Üzerine desenler falan da yapmıştım ama çok net değil. Ben de boyayacağım. Boyayınca gösteririz size. İyice donsunlar, kurusunlar diye bunları tekrar buraya koyuyorum.
O şekilmiş ya.
Sena'nınki daha ıslak. Çünkü ben yaptım bitirdim. Hızlı ve mükemmel bir insan oldum ve benimki çok zor olmasına rağmen Sena 2 saat uğraştı tabii. Heh, bu arada pantolonumuz üstündeki de güzel olmuş. İndir bakayım belini. Belini kaldırmana gerek yok zaten.
Şöyle şey yaparsın böyle kaldırırsın.
Bakayım. Paçası kısa mı bunun?
Evet.
Yanlış bedenini mi vermişler? Kaç beden bu?
11-12.
Onu anneme bir gösteririm tekrar. Şu insanlığa güvenin. Şimdi bunları takım olarak şu.
İlk önce beyaz. Ay bu çok güzel.
Bu da rengi aşırı güzel. Sena'ya çok yakıştı. Çünkü Sena'ya mavi yakışır.
Ve sarı.
Ve ben.
Poşet almaya çalışıyor ya. Bakın bu da mavi. Bu da bana olur bu arada. Aynen bir şey değil mi?
Ya her şeyim orada koşuyor.
Bana olur ha. Ben bunu giysem şöyle.
Giydene bakayım. Ben seyircilerimi.
Seyircilerime.
Oha.
Bir şey değil mi? Üstündekiyle de oldu ha.
Çok iyi oldu sana da.
10 numara. Mükemmel bir insan olduğum için çok çok güzel olduğum için.
O benim. Ve çocuk reyonunda.
Ne olmuş? Çocuklarımdan pantolon da denedim. Bakın tam bir yazlık. Ben bunu Sena'dan çalabilirim aslında. Rengi falan güzel ama belli bir tık daha dar olsa olurmuş yani şurası.
Evet.
Bu zaten şey gibi olmuş. Sark meme.
Ya.
Video çekmek istemiyorum arkadaş.
Tamam spoiler veriyorum.
Sansürleyeceğim seni.
Hepsini izlesinler.
Videodan seni sansürleyeceğim.
Spoiler veriyorum ki hepsini izlesinler. Merak etsinler.
He, o manada veriyorsun. Okey. Ekran yine kapandı. Aa, benim kolyem nerede? Benim kolyem de var arkadaşlar. Kolyem gözükmüyor. Tabii kıyafetim yine hemen işten çıktığım için <laughs> kaçar adımlarla. İşimi aşk yapıyorum. Onu denerken ben de başka bir tane. Ha, sen şu takım mı diyorsun?
Hı.
İki tane takım var.
Gri takım.
Griyim. Aa, bakın bu.
O çok güzel. Ama son dakika bu.
Bu da Yamete Kudasai. Efendim? Hı.
Ya ne?
Bakın. Sende daha iyi durdu.
Bunu ablam da giyer ha.
Bende sarkık meme gibi durdu.
<laughs> Ya ben çocuğum çünkü bir de o.
Dön bakayım.
Ben de evet.
Gayet güzel olmuş arkadaşlar.
Ablam da giyer bunu.
Aynen.
Tatile matile gidildiğinde.
Gayet güzel.
Mayoya geçirirsin üstüne.
Yani ne alaka mayoyla niye giyeyim ki bunu? Mayonun üzerine başka ince uzun bir şey giyerim.
Üstüne işte.
Bu ne? Götüm açıkta kalır mı?
Ya.
Mayonun üstünde böyle giymem.
It is so nice.
Hadi tamam. Şimdi bunu açıyoruz.
Bu ne?
Yamete Kudasai'yi koy, koy bakma.
Bu şey.
Kendi aldığı hiçbirini bilmiyor. Bu da bana olur gibi.
Elbise sandım ben. Ya her şeyime göz koyma ya.
Oha bu bana olur bu arada.
<laughs> Ya her şeyime göz koyuyor ya.
Ne yazıyor? More good luck. More good luck mı?
Daha fazla iyi şanslar.
Aa evet. More good luck. Ben daha iyi şanslar gibi düşündüm ya. Oha çok iyi oldum.
Mor daha.
Şeye benzedim aynı böyle. Restoran çalışanlarına benzedim.
Ay evet şeye benzedi. Jet'in bir tane
Bir şey değil mi? Oha Sena bana daha çok güzel oldu. Bunu sen bana sat.
şey var. Valorant'ta Jet'in bir tane kıyafeti abart.
20 lira vereyim benim olsun. Tamam.
Crop fit yazıyor.
Abart dedim. 10 lira veriyorum o zaman.
Kaç ne yazıyor orada? Kısa modelmiş.
Tamam o zaman. Bu bana çok iyi oldu. Anneme bir göstereyim geleyim. Arkadaşlar değil mi? Bana çok yakıştı. Bakın içine bir şey giyince de çok güzel oldu. Beğendim. Sen bu benim o.
Bu benim.
10 lira vereceğim. 20 çok dedim.
Hayır ya. Anne ya kıyafetime göz koydu.
Anne bana daha çok yakışmadı mı anne? Gayet de güzel oldu bence.
Kıyafetime göz koydu anne.
Göz koymadım.
Canım arada o da giysin ne olur.
Ya ama buna da göz koydu ki.
Evet bu benim olsun sen arada giy. Arada bunu giy.
Hayır. Benim olsun sen arada giy.
Bir şey mi? Bana daha çok yakıştı ha.
Hayır. Ben de giymedim, bana yakışmadı.
Bu da yeni takımımız arkadaşlar. Şimdi takım geldi arkadaşlar. Bu üstü.
Dene bakalım biraz.
Tamam anne.
Yine mavi.
Videoyu izlersin.
Ya ne video izlersin? O senin anan anan. Çek işte annem sonra izler. Bu da paçası pantolonum. Bu bir takım. Bunun rengi de mavi çünkü mavi severiz.
Yemin.
Yazın bir de mavi giyiyor yani. Bu da mı benim oldu?
Hayır.
Tamam bu senin olabilir. Tamam anlaşalım.
Ya.
Bu senin olsun bu benim olsun.
Hayır. O bir
Anlaştık. Konuğumuzu gördünüz mü peki?
Onun da havasıymış biraz.
Artık yeni Sena bu. Pembe küçük ayı.
Ya. Selamlar, ben pembe ayı.
Bize bak konuşurken.
Ayı.
Şey. İt. <laughs>
Aha.
Sena'yı böyle sansürlüyorum.
Çok iyi. Çık kız.
Heh.
Ama götüm açtı.
Tada.
Çok düşüyor ya.
O bakayım benim merak. Bir çık da görek.
Şunu gör.
Ayıyla biz yorumlayacağız. Bu da böyle bir takım arkadaşlar.
Efil efil.
Aynen çok efil efil. Ne deniyor bunlara? Keten kumaş mı diyorlar? Öyle bir şey diyorlar.
Aslında ablamlar bunu zorla sarısını aldırdılar.
Sarısı daha iyiydi bu.
Hayır. Sonra gittim ben dedim yeşil daha güzel dedim. Sonra yeşili
Yeşil tamamıyla asker yeşili, hatta böyle şey yani bir şey yeşil derdim ona da.
asker yeşil değildi bu arada. Ya yeşil sonra gittik mavisini oldu, mavisi giydim.
O öbürünün şu beli lastikliydi.
Tam mavi, hepsi aynı değil ama.
Şu mavi gibiydi. Beli lastikliydi. O yüzden daha iyi durabilirdi. Ama güzel. Bu da güzel. Güle güle giy. Tamam. Şimdi
Heh, heh.
beyaz bir gömlek.
Çok güzel bu arada o gömlek. Aşığım.
Her şeye de aşık mübarek.
Sonra şunu akım var.
Şimdi bu da girme öyle şeylere. Beyaz crop bir gömlek. Bu da bana olur. <laughs> Arkadaş.
Ya.
Bu da bana olur. Ben ufak tefek bir insan olduğum için. Da değilim.
Ya.
Sadece ufak tefek minyonum.
Ya nerem milyon ya?
Bu arada ben denesem bunu olur ha. Tut bakayım. Sana büyük.
Ya aynen.
Şimdi bunu bizim yaptığımız kombini göstereceğiz ama. Altına şöyle bir şopar pantolonu.
Çok güzel o da.
Bunu ilk başta Sena bu ne be ıy falan dedi. Sonra denedi bir annem ki aman tanrım. Aman tanrım dedim.
Ama şunu bir tane parça daha bulunca dedim.
O yüzden Sena sonra beğendim. Bu aynen diğer parçayla bütün. Bu aşırı böyle simli yılan derisi gibi. Sena bunu çıkarttığında deri değişir. Böyle değişik bir, ne deniyor bilmiyorum bu kumaşa. Böyle boyalı gibi şey gibi gri bir şey. Bu tut bakalım. Ve son olarak da üçüncü ve kombinin son parçası.
Bence güzel.
Bu da son parça. Bu da yine bu yaldızlı mı denir bunlara? Üstüne bu da bana olur bu arada. Şu şekilde.
Ya Allah Allah.
Ben bunu elbisemle deneyebilirim aslında. Böyle bir ışıltı katar.
Benim
Bu da bu şekilde. Üçüncü parça.
Japonca kıyafetim ver ya.
Japonca kıyafeti. Al bunların üçünü birden dene kenarda. Kombini göster. Bu da bayramlı arkadaşlar. Giy kenarda. Bana bakıyor. Bana bakıyor. Beni seviyor. Beni soruyor. Hayırdır inşallah. Neler oluyor hayatta? Ne. Bu da son parçamız. Bu da benim Sena giyinirken ben de size onu göstereyim.
Ya.
Bebek olmak çok zor. Gıdım mı çıkmış ya? Kilo almışım.
Ha.
Size bir de spor rutini yapayım bari. Spora başlayayım tekrardan. Çünkü her 17 günde bir spora başlarım. Neden 17 diye sormayın.
Çokmuş ya.
Önemli değil. Özel. Bu da üzerimdeki tişörtümle mükemmel uyumlu olacak bir kot pantolon arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok iyi olur.
Ya benim o kıyafet.
Dümdüz bir ne deniyor bunlara? Wide legs demişler. 90'lar geniş paça. Yüksek bel. Yüksek bel severiz.
Yüksek bel severiz. Wide legs'miş. 90'lar 34 beden. Belli bir tık büyük ama götünün olması için <laughs> belinin böyle olması lazım. Yani ben bu daha iyi oldu yani. 32 bedenin bir de yoktu. 32 bedeni aramak istemedim açıkçası. Aradım, bulamadım. Gidip de hani bu eve geleceğini düşünmeden hiç söylemedim o kadına da. 34 olsun okey ya. Ben kilo alırım çünkü. <laughs> Hani vermem. Çünkü zaten kilom iyi. Sadece sıkılaşmam lazım. Şurada da üzerimde de crop fit yazıyor. Bu ne ya? Çocuk muyum ben? Çıkarıyorum bu kağıdı.
Ya abla benim o elleme ya.
Kağıt bu ya.
Bana ne? Gıcıksın ya. <laughs> Ayım 30 gün doldu.
Kısa model. Düştü. Sena sakın gözükme.
Kıyafetimi giydim zaten.
Biliyorum ama seni sansürlemek istiyorum.
Gıcıksın.
Arkadaşlar abla olmak böyle bir şeydir.
Ay elim acı.
Sena takımını giysin sonra ben de kotumu giyeyim. Tişörtümün altına gösteririm.
Ya benim tişörtüm.
Ya tamam sus artık ya.
Sus. Burada sünger çıkartırım.
Öfkelimin ne olduğunu bilmiyor. Bilmiyor.
İlk önce şöyle yapalım.
Gözlerim çok şiş ya. Tamam.
İlk önce böyle.
Çık yine oraya. Ya iyi böyle durur. Bakın böyle de iyi. Gömleği gayet güzel.
Evet. Ve
Pantolon da güzel. Çık bir daha bir ikinci basamağa çık bir de. Paçası bir tık böyle kısa ama bütün modeller böyleydi. Bu hatta Sena'nın yaşından bir yaş büyük olan mı ne?
ya bütün modeller. Evet, o da böyleydi. Aynı boydaydı.
Aynen. O yüzden biz böyle tercih ettik. Şimdi asıl parçayla parçanın yani kombinin ışıltısıyla birleştiğinde biraz geride giy. Sürprizi bozuyorsun. Benim aşırı güzel oluşum peki.
Keşke her gün bayram olsa.
Bakın böyle olunca çok güzel oluyor. Çek yukarı. Sinem ablan evde mi? Evet. Göster istersen ona da bayramım diye. Bakın böyle.
Gri takımımla beğendim.
Bunu altına beyaz tişörtle de giyer. Pantolonun üzerine dümdüz beyaz az önceki gömlek gibi bir şeyle de giyebilir. Her zaman giyilebilir. Gayet de güzel. Tam bir bayram ışıltısı. Altında da beyaz bir ayakkabı lazım. Beyaz ayakkabı var mı?
Biraz şey konversim var siyah.
Ya hallederiz onu da. Bu şekilde bu da Sena'nın bayramlığı.
Bak ayağımı sansürledim.
Tam bir disco girl olmamış.
Tabii sen ne sandın?
Çok iyi bir şey çünkü disco girl olmak.
Niye?
Niye?
Niye? Niye kötü bir şey?
Kötü bir şey demedim ki.
Niye iyi bir şey değil?
İyi bir şey değil demedim.
<laughs> Ya beynimi yakma kadın.
Ayımla konuş. Ekranımız yine kapandı. Şimdi ben de şurada pantolonumu giyeyim. Bu da benim pantolon. Ben de Sena gibi şuraya çıkıyorum. Dümdüz boru. Paçaları uzun bayağı. Aslında çok da uzun değil de şöyle kullanırım ben bunu büyük ihtimalle. Şöyle katlarım. Çünkü uzun pantolonları genelde böyle kullanırım. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. En kötü ihtimalle alt yazı geçerim. Ama bakın beyaz tişörtte bu tarz bu renk bu şekilde arkadaşlar. Benimki daha güzel tabii ki.
Ya göz gösterisi yapıyor ya.
Yine söylenmiyor. Tişörtümde de çok uyumlu oldu bu arada. Şu kollarımı içine soktuğumu varsayın.
Ya o benim tişörtüm kardeşim.
Sağ tişört.
Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sena'yı bir dahaki videolarımda görmek istemiyorsanız daha çok beğenin. Onu almayacağız bundan sonraki videolarda. Tişörtlerine de el koyduk. Geçmiş olsun. Saçma sapan hareketler yaptığı için Sena'yı burada sansürledim. Kestim arkadaşlar. Görüşürüz. Ay yeter, şuraya koyacağım. Blur eklerim ki. Çok mu zor? Editi ben yapıyorum. Çok mu zor? Zaten gözlerim kötü. Böyle görüşmek üzere. Bay bay.